Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla yine sizlerle birlikteyiz canlarım. Kolektifin ayrına olacak şekilde zamansız zamanla niyetlendiğim bir açılım olacak. Bana ve videoma ne zaman e, denk gelirseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bunların hepsi tabii ki kolektif açılım olduğu için sizler kendi hikayenizi uyana alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Ben kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetlendim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Dün sizlerle üçlü ilişkilere dair çok güzel bir bakım yaptık. Denk gelmeyen gönül dostlarımız varsa mutlaka göz atsınlar. Almanız gereken çok önemli mesajlarımız vardı. Evet, harf kesen burada. Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi biliyorsunuz totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmaya da bilir. Sizler niyetlere dahilseniz beni dinleyin. İlk harfim Trabzon'un T'si, ikinci harfim U ya da Ü harfi, üçüncü harfim Fransa'nın F'si, dördüncü harfim Edirne'nin E'si, beşinci harfim G ya da yumuşak G harfi, altıncı harfim Manisa'nın M'si ve son harfim Rize'nin R'siydi. Evet, bugünün harfleri bunlarmış. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul et bakalım. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Siz de yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet, cevaplar kitabımı aldım. Sizler de içinizden üç, bir tane soru tutabilirsiniz. üç cevap seçeceğim sizin için. Hangisiyle uyumlanırsanız yorumlara sabitlemeyi unutma. Evet, sen sorunu tutarken ben de ilk cevabımı senin için seçiyorum. Şöyle der. Yeterince çok şey yaşadın. Herkes ve her şey vazgeçilebilir. Sen kendinden vazgeçme. İkinci ce- cevabım cehennemden gelmiş birini ateş korkutmaz. Ve üçüncü cevabım beklediğin şey sen onu beklemeyi bıraktığın zaman da gerçekleşecek. Güven bana dedi. Evet, uyumlandığını yorumlara sabitlemeyi unutma.
Peki o halde şöyle bir bakalım. Kendinde ve yapabileceklerinde keşfetmen gereken farkındalık cümlen derken bir tane attı bile. Bir tane daha alacağım. Şöyle der. İkisi de o kadar uyumlu geldi ki aslında bakın. Biri der ki, harekete geçmeden hangi ihtimalin gerçekleşeceğini bilemezsin. Her ihtimali düşünerek karar vermek, harekete geçme ve neticeye giden zamandan çalar dedi. İkincisi de aynı geldi. Adım atmadan önce çok düşünmek, kendinle mücadele etmek ve içten içe savaşlar demek. Düşüncelerinle boğuşurken hayat kaçar gider. Geçmiş takıntıların ve gelecek endişelerin arasındaki kararsızlıklardan elinde sadece yapamadıkların kalır dedi. Görüyor musunuz ikisinin uyumunu? Demek ki adım atmadan önce çok düşünmemelisin. Bu kendinle sürekli mücadele etmene, savaş vermene ve bir şeylere geç kalmana <coughs> vesile olacaktır can dostum. Çok önemli bir mesaj oldu bu sana. Peki aklındaki kişi karşında olsa ya da arasa şu anda sana, sen ne söylemek istermiş sana diyelim. Seni anlayamıyorum, tepkilerini ölçmek için oyunlar oynuyorum. Şimdi uzak durmak sonra seni kaybetmekten daha kolay. Seni başkasıyla görmek kalbimi kırar. Beni bu kadar derinden anlayan tek kişi sensin ve neler yaşadığımı bilen tek kişisin ama bu konuda seninle konuşamıyor olmam çok kötü dedi. Evet, bunlar da kalpten gönderdiği mesajlardı. O halde ben aklınızdaki kişiye ilk önce sormak istiyorum. Nasılsın diyelim. Gündeminde neler var? Günü nasıl başlamış? Hangi enerjilerle güne uyanmış? Sizlerle şöyle bir detaylandıralım bakalım.
Şimdi can dostum, güne hangi enerjiyle uyanmış, nasıl bir enerjide bugün dediğimizde bir suçlama, yargılama enerjisi var bu, burada. Burada kendini yargılamak var. Kendini sorgulamak var. Ee, şimdi ilişkide kendinizi, siz kendinizi çok feda etmiş olabilirsiniz. Buna dair suçluluk duygusu içerisinde hata yapmış. Gerçekleri fark edememiş olabilir. Yanlış kararlar ve yanlış seçimler peşinde düşmüş olabilir. Bu yüzden kendini yargılamayı yeğleyen, kendini ciddi anlamda yargılayan ama bir o kadar da koruyan bir enerjide. Yani evet, kendini yargılıyor ama kendine de ciddi bir koruma altına almış. Yargıladığını olsun, işte üzüldüğünü olsun, kendini bir sorguladığı süreçten geçtiğini olsun. Asla bu konuyla ilgili sanki böyle ser verip sır vermemeye yemin etmiş gibi. Şimdi siz gereksiz şekilde ya da çok fazla gerekli şekilde diyelim, kendinizi feda etmişsiniz bu ilişkide. Alttan alan, idare eden, aldatsa susan, yalan söylese affeden, e, ilişkiyi götüren, ilişkiyi yürüten taraf sürekli siz olmuş olabilirsiniz. Burada kendinizi feda etmişsiniz. Kişi de buna dair çok fazla zaten suçluluk duygusuna girmiş. Şu anda hata yaptığını, yanlış yaptığını, gerçekleri göremediğini ve e, hak, size haksızlık yaptığını savunduğu bir enerjide yargılıyor ama kendini de koruyor. Bir diğer enerjisi kişinin bazı gerçeklerle yüzleşmesi ve bu yüzleşmenin getirdiği gerçekler kişinin kendi dünyasını kurmasına vesile olacağını söylüyor. Ee, bu zamana kadar olmayan şeyleri oldurmaya çalıştım. Bu zamana kadar belki yanlış olan şeylerin peşinde koştum ama şu anda dualarım kabul oluyor. Gerçeklerle yüzleşebiliyorum ve gerçekleşen gerçekten hayatımda mucizeler de var. Bu benim biraz olsun yüzümü güldürüyor. Bu benim biraz olsun şansımın tekrar döneceğini beni inandırıyor diyor. Ve kişi güncel enerjisinde şu anda kendine yeni bir dünya kurmak, yeni bir sürece adım atmak, yeniliklere açık olmak istediği bir döngüde. Gizli yaşadığı aşk olabilir. Aranızda platonik aşk yaşayanlar varsa, aranızda üçüncü ilişkiler varsa, sizinle ilişkisini etraftan, ailesinden, eşinden, dostundan gizliyorsa veya gizlediği mevcut bir ilişkisi, mevcut bir evliliği varsa, bunlara dair çok fazla yalanlar var. Yani evlidir, evli değilim diyordur. E, hayatında biri yok diyordur, hayatında biri vardır.
Ailem seni biliyor, ailem bir ilişkimin olduğunu biliyor demiştir. Yalandır. Yani burada bu konularla ilgili gizlediği, gizli yaşadığı bir aşkı var bu kişinin. Sizlense de, bu gizli yaşadığınız aşk sizinse de, hayır bizim değil dediğiniz noktada da bilin ki üçüncü bir kişinin varlığı e, bu kişiye karşı keza bazısı belki platonik ilgi duyuyor. Bazısı zaten bu üçüncü kişiyle evli. Belki bazısı da reel bir görüşme, buluşma halinde. Ama her durumda da bu konuda söylenen bir yalan var. Ve bu yalanla birlikte kişi böyle yolunu tutturmuş ilerliyor diyebilirim. Yani bu yalana son vermemiş, son verememiş, bu şekilde e, hani gittiği yere kadar veya götürebildiğim kadar deyip de bir şekilde sanki bu yalanlarının, yanlışlarının bir noktada peşinden koşmuş gibi. Güncel enerjisinde artık bunlardan sıyrılmak istediği, yani e, başka biri varsa da, gizli yaşadığınız, tekrar ediyorum, bir ilişki varsa da bundan sıyrılmak istediği, her şeyi gün yüzüne çıkarmak, bitirmesi gereken bir süreçse bitirmek, toparlaması gereken bir süreçse tekrar toparlamak istediği bir döngüsü de üzerinde hakim diyebilirim. Şu anda kendi içinde kıyametlerinin koptuğu, e, bazı şeylerle geç de olsa yüzleşmeye başladı ve yüzleştiği her konu, her süreç içten içe onun canını yaktığını da savunduğu bir döngüsü var. Bundan kaynaklı dileklerim gerçekleşse ee, ne güzel olur diye dua ettiği bir süreci var. Bugün sanki devletle ilgili çözülmesi gereken bir işi var. Bu işi çözmeye çalışacak. Eline geçmiş olan bir para var. Bu para çok küçük bir meblağ belki ama bugün anın enerjilerinde özellikle kişinin problemlerini, sıkıntılarını çözemediği devletle ilgili e, durumlarını rahatlatacak bir eline geçen para var. Bir noktada e, bunun da bir sıkıntısını taşıdığını enerjilerinde ama bu ödemeyle beraber bu rahatlığa da kavuşacağını söylüyor. Bunun haricinde kişinin son güncel enerjisinde bugün e, zaman kavramı, zamana yaydığı konular, zamana bıraktığı süreçler var ve e, kendini ciddi anlamda çölde kalmış, viran, e, hareket edemeyen, ne yapacağını bilemeyen, hangi yönde giderse onun için daha sağlıklı olacağını bilemeyen bir enerjide ilerlediğini, e, bu yüzden bu zamanın hepimize Bana, ilişkilerime, etrafımdakilere çok iyi geleceğine inandığım bir döngüdeyim. Zamana teslimiyetteyim. Kendimi önce bu çölde kalmışlık hissiyatından kurtarmam ve sıyırmam gerekiyor dediği bir döngüde. Bu yüzden e, evet bu zaman kavramı hayatımda hakim ama ben de bundan sonra hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamadan önce karşımdaki insanları anlamaya çalışacağım bir döngüye giriyorum. Anlayışsızdım. İdare etmesini bilmiyordum. Belki sadece kendi doğrularıma göre, kendi bildiklerimi doğru kabul ederek bunlara göre yaşayan bir insandım. Artık bu üzerimdeki negatif enerjiyi de atmaya çalışıyorum diyor. Evet, kişinin anlık güncel enerjilerinde bu sabah uyandığı andan itibaren böyle bir durum var. Hadi bakalım, peki şöyle bize içine döksün, neler ortaya çıkacak. Bir konuşsun bakalım. Neler dökülüyor anlık ve güncel enerjilerde içinden bize karşı. Şimdi can dostum neler söyler dediğimizde şu anda neler geçiyor içinden, neler anlatır bize <clears throat> dediğimiz noktada şu var. Siz hep seven taraf, duygusal olan taraf, ilgisi olan taraf, karşı taraf, aklınızdaki kişi yani sürekli kafası karışık olan taraf olduğunu söylüyor. Yani hiçbir zaman sizin değerinizi, kıymetinizi anlamadığını, sizin ona gösterdiğiniz ilgiyi ve sevgiyi gösteremediğini, vazgeçmeye meyilli olduğunu, sırt dönmeye meyilli olduğunu, mesafeli olma veya mesafe koyma durumlarına size karşı meyilli olduğunu savunduğu bir süreci söz konusu.
Yani kolay pes eden, kolay vazgeçen, kolay giden bir yapı içerisinde ilerliyormuş diyebilirim. Ayrılığa dair sürekli mevzuları konuşan belki o, mesafe, belki hiç ayrılığa dair mevzu konuşmadı. Ama mesafe koydu, uzaklaştı, sırtını döndü. Çaba yok. Sevginizi görüp de eylemsellik yok. Sevginizi görüp de bu sevgiye karşılık verme ne yazık ki yok. Bundan kaynaklı hep bir kafam karışıktı, hep bir yanlışa müsaittim, hep bir belki farklı seçeneklerim, farklı durumlarım ve süreçlerim vardı. Yani genel anlamda evet aramızda bir tutku vardı, aramızda bir çekim vardı. Yan yanayken çok güzel bir ten uyumumuz, duygusal uyumumuz, belki paylaşımlarımız yan yanayken oldukça güzel ve fazlaydı. Ama genel anlamda zihin olarak, düşüncesel olarak hep dalgın, hep kafam karışık, hep hep bazı konularda bir şeylere neticeye vardıramadım ve olduramadım dediği bir noktası var. Bundan kaynaklı mutsuz, kafası karışık ama bir o kadar da bir aydınlanma var. Bu mevzuyla ilgili aydınlanma yaşamış, olgunlaşmış, aldığı kararların, yaşadıklarının belki de onu olgunlaştırdığına, yaşadıklarının belki de onu e, sorumluluk sahibi içerisine itmesine vesile olduğunu söylüyor ve bu sorumlulukla beraber, bu e, bilgelikle beraber artık kafa karışıklığı, belirsizlik, bilinmezlik içerisinden sıyrıldığını söylüyor. Şimdi evli olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişi evli olabilir. Her iki durumda da bir ayrılık yaşamış veya yaşanıyor şu anda olabilir. Yani kişi sizi bıraktı, mutlu olacağını düşündü, farklı bir evlilik yaptı. Bu evlilikte ayrıldı ya da ayrılma aşamasında olabilir. Veya siz bir evlilik içerisindesiniz, içerisindeydiniz ya da şu anda devam eden bir evlilik süreciniz var. Ya da ayrılma aşamasındasınız ya da boşandınız. Burada biten bir ilişki, bitmek üzere olan bir ilişki sizle veya farklı bir kişiyle. Kişi bu konuda da yanlış kararlar ve yanlış tercihler yaptığını söylüyor. Karmaşadan kaçmak istedim, kıyıya vurmak istedim, belki güvenli olana sığınmak istedim, belki bir evlilik yaparsam kafa karışıklıklarım biter, e, belirsizliklerim biter mantığında ilerledim ama hala bu kafa karışıklıklarım devam ediyor. Hala aklımda senin olduğun, hala aklımda ya da oldurmaya çalış, çalışıp da bir şeyleri inşa edemediğim çok fazla durum ve sürecim var diyor. Kişi bunlardan kaynaklı, kişi bunlarla ilgili E, belirsizlik ve karamsarlık içerisinde yüzdüğünü bizlere söylüyor diyebilirim. Çok düşünceli. Şu anda ne kadar belli etmese de bu durum üzerine, bunlar üzerine çok fazla düşünceye daldığını, titiz davrandığını, hatta olması gereken ve olmaması gerekenler üzerine ciddi incelemeler yaptığını, kendi dünyasında muhakeme kurduğunu itiraf ediyor diyebilirim. Ee, kişinin düşünce yapısında siz her zaman güçlüsünüz, siz her zaman özverilisiniz. Ne istediğinizi bilen ve ayaklarınız gerçekten yere sağlam basan bir yapıdasınız. Kendisi daha çok düşüncelere dalan, daldığı düşüncelerde e, çok fazla kafa karışıklığı yaşayıp bazen belki de çoğu zaman neticeye varamayan o karmaşık düşünceler içerisinde kaybolan bir yapıda olduğunu söylüyor. Ama bu konuda gerçekten hakikatlerle yüzleşmiş, er ya da geç bu hakikate ulaşmış, dengeye oturması gerektiğini, bir şeyleri artık dengelemesi gerektiğini, bu şekilde olduğu sürece hem kendisine hem de aslında size zarar ve ziyan verdiğini, bir şeyleri netleştirmesi gerektiğini ve bu netleştirmeyle ikinci şansın yeniden doğacağını, yeniden birbirinize o fırsatı, o imkanı e, sunabileceğinize inanıyor. Ama bundan önce tabii ki bu ikinci şans durumu, isteme durumundan önce de kişi de bir dengeye gelebilmek için hakikatlerinden, gerçeklerinden gerçekten yüzleşip eksilerini, artılarını iyice bir değerlendirmesi gereken bir döngüsü olduğunu da söylüyor diyebilirim. Evet, anlık ve güncel olarak dökülenler bunlar da aklınızdaki kişiden. Peki bir tane kolektif için aşk mesajı alalım. Ne dermiş? Aldatma. Şöyle der. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamana neden çektin? Bunu bul, korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme dedi. Peki bir de iki tane beni dinleyen gönül dostum için olumlama cümlesi alalım. Bakalım bugünün olumlama cümlesi nedir? Bunları sürekli tekrarlayın. Her zaman söylüyorum. Kontrol bende ve değişim yaratacak gücüm var oldu. O halde bizler de ne diyoruz? Biz uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik. Bizlerden özel danışmanlıklar almak isteyen gönül dostlarımız yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımla tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.